Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Deryamı çıkardım. Bugün sarılara büründü.
Evet.
Çok güzel olmuş zaten.
Rüzgar var.
Sabahleyin çok pis yanıyor, yakıyordu vallahi ortalık. Felaket yanıyordu böyle mayam. İnanılmaz bir derecede. 40 derece sıcaklık vardı. Şimdi tarlada ben bir çapa yaptım arkadaşlar. Şöyle bir tarlaya geçelim. Kusura kalmayın, ben vallahi şu an ayakkabı bile giymedim. Ben çorapla çıktım. Ne yapayım? Şöyle tarlaya bir çapa yaptım. Bayağı bir otlanmıştı. Şöyle. Bazı buralarında hep dana burnu falan yemiş. Bunların yerine yeni bir fide aldım. Şeyde tüplü fidelerden aldım. Karpuz var, salatalık var, kavun var. Pembe domates var. Bakın böyle buraları komple çapa yaptım. Bayağı bir ottu. Gerçekten çıplak hayatla çıkmak daha güzel aslında da. Ben çorapla geziyorum yani. Kısaca.
Gel gel eve girersin sen.
Duydunuz mu arkadaşlar? Gez gez eve girersin sen diyor. Eve girmem, dışarıda bırakırım. Keşke sen de böyle gezebilsen hayat.
Çıkar çorapsız gez. Fayda eder.
Gezerim de batıyor. Toprak batıyor. Bu benim güllerim bak. Isparta'nın gülleri.
Hadi yağmur gelmeden.
Şu gülün rengini ben bir türlü çözemedim. Böyle bir nasıl bir kirli beyaz bir gül. O da tam bir beyaz. Bu da benim hatun. Hatun akşam yılan görmüş burada. <laughs>
La havle ve la kuvvete illa billah.
O gitmiştir hatun. Çoktan kaybolmuştur. Bugün havada fırtına var. Tilkinin girdiği yeri de buldum. Telin altını deşmiş, telin altına geçmiş.
Evet. Havada fırtına var. Fırtına var bugün.
Akşama da yağmur var.
Yağmur yağmadan hemen fideleri dikelim.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.